Bunu indirimden almadım. <laughs> İndirimleri sona bırakacağım. Bu sıvı sabunu ne zamandır alacaktım. Evet, Syoss benim önceden kullandığım şampuandı. Benim gibi Vicks veya Bengal kokularını seviyorsanız bu kremi öneririm. Bu benim eşantiyonum. Yani bunu mutlaka bulunduruyorum. Ve bunu dayanamayıp aldım. Şimdi bu kırışıklık karşıtı olarak geçiyor. Bugün aldığım ürünlerin en uygunu da fiyat olarak buydu. Kısa bir aradan sonra herkese merhaba. Merhaba benim küçük ailem. Tabii ki şimdilik küçük ailem diyorum. Bugün günlerden Rossmann. Yine indirimden bir şeyler yakaladım. Sizlere de fikir olsun diye bu videoyu çekiyorum. Bakalım neler almışım. Sabah aldığım videoyu akşam çekiyorum. O sürede ne aldığımı bile unuttum diyebilirim size. Hadi şimdi bakalım. İlk olarak bunu indirimden almadım. İndirimleri sona bırakacağım. Dali'nin yumuşatıcısını denemek için aldım açıkçası. Sürekli aklımdaydı. Yani ben böyle Dali'nin olsun, Johnson's Baby'nin olsun ürünlerini denemeyi çok seviyorum. Fakat yumuşatıcısından emin değildim ve artık böyle fazla, nasıl desem, ağır parfüm kokan yumuşatıcılardan, deterjanlardan sıkıldım. O yüzden böyle soft kokular arıyorum. Bingo'nun da kokuları soft, biraz Dalin'e yakın. Bu bahar ninnisi olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bunun başka bir çeşidi de vardı. Gerçekten de Dali'nin pudrası gibi kokuyor. Tabii ki de herkes bebek kokularını sevmez. Sevenler için ben bunu önerebilirim. Daha kullanmadım ama kokusuna baktığım zaman önerebilirim. Fakat bu indirimde değildi. Gerçek kendi fiyatındaydı. Fiyatını da ben aşağıya yazacağım bütün ürünlerin. Şu anda aklımda değil. Bu şekilde parfüm kokusu sevmeyenler kullanabilir. Bu sıvı sabunu ne zamandır alacaktım, vazgeçmiştim. Ama görüntüsü de şık olduğu için aldım daha çok. Kokusu da güzel. Kokusunu hatırlamak için tekrar bakayım. Bu aloe veralı. Hafif böyle sanki bu bayan parfümüne yakın bir kokusu var ama çok da ağır değil. Yani gerçekten de kokusundan ziyade görüntüsü için aldım diyebilirim. Böyle şık duruyor. Bu indirimdeydi diye hatırlıyorum. Bu geçen ay da indirimdeydi. Bu ay da indirimde. Bazı ürünlerin indirimi uzun sürüyor. Bunu da önerebilirim. En azından şık duruyor yani. Şimdi bakalım. Evet, Syoss benim önceden kullandığım şampuandı. Bundan önceki eski videolarıma bir bakarsanız eğer oradaki Rossmann videomda size bitkisel bir şampuan önermiştim. Onun papatyalısı vardı, buğdaylısı vardı. Yağlı saçlar için olanı vardı, yağsız saçlar için olanı vardı. Onu şiddetle önermiştim.
Fakat bu aralar nedense mevsim değişikliğinden mi bilmiyorum. Gerçi tam da kış gelmedi. Saçımda böyle sertleşmeler oldu. Saçım açılmamaya başladı. Ben de o şampuanı bu süreliğine bıraktım. Eski şampuanıma döndüm. Bu çok güzel saç açıyor. Bunun keratinisi. Bunun eskiden şampuan olarak açık kahverengini kullanıyordum. Argan yağlısını. Şimdi bu keratine geçtim. Bakalım bunu deneyeceğim. Kokusu güzel. Bunun keratinli olmayanı da vardı ama onu bilhassa almadım. Bu saçları onardığı için bunu aldım. Bakalım nasıl, daha denemedim. Kremlisini aldım. Krem ayrıca aldım. O da indirimde olduğu için aldım. Tekrar gösteririm onu size. Şimdi hatta konusu geçmişken göstereyim. Elidor'un bu saç kremini ben daha önce turuncusunu kullanıyordum. Yine kokusunu sevdiğim için turuncusunu kullanıyordum. Şampuan olarak da bunun turuncusunu kullanıyordum çünkü. Ayrıca argan yağı almak istemedim. O fazla böyle yağlandırıyor. O daha sonra böyle kirleniyormuş gibi his uyandırdığı için ben bu şekilde kremleri tercih ediyorum. Tekrar buna döndüm. Şimdi bunu kışa girdiğimde aldım. Benim gibi Vicks veya Bengal kokularını seviyorsanız bu kremi öneririm. Rengi şu şekilde böyle jel şeklinde. Aslında bu bazı böyle ayak kremi olarak geçiyor ama ben bunu özellikle kadınlarda aşırı böyle karın ağrıları olanlar bilir. Sürdüğünüz zaman böyle hafif bir ferahlatıyor önce. Daha sonra bir yanma hissi oluyor. O his de biraz ağrıyı hafifletiyor. Aklınızda bulunsun. Özellikle bayanlara öneriyorum. Bu her zaman aynı fiyatta 12 civarındaydı. 12 TL civarındaydı ve buna çok zam gelmiyor. Diğer kremlere daha fazla zam geliyor. Bunu eğer Vicks veya Bengal kokularından hoşlanıyorsanız, rahatsız olmuyorsanız alabilirsiniz. Şimdi bu benim eşantiyonum. Yani bunu mutlaka bulunduruyorum. Bunu da Rossmann videomda daha önce tanıtmıştım. Limonlusunu öneriyorum. Ondan sonra ben o videodan sonra bir de elmalısını denemiştim. Fakat elmalısı böyle kirli gibi kokuyor. Yani kişiye göre değişir ama limonlusu daha ferah. Bunu kullanırken bir de eliniz eğer çok tahriş olmaya yatkınsa eldiven takıp kullanmanızı öneririm. Limonlu cif gibi. Bunun da fiyatı hala 10 TL. Buna da zam gelmedi ve zam ileride gelebilir. Bence bundan stok edin derim ben. Bu da çok kullanımlı. İz bırakmıyor. Daha önce de tanıtmıştım. Bakabilirsiniz zaten.
Şimdi ve bunu dayanamayıp aldım. Nedense bu sıralar ojelerde çok fazla zam var. 10 TL'den aşağı yok. Bunun bu tür toprak tonlarını seviyorsanız alabilirsiniz. Bu 10 TL'ydi sanırım. Zaten dediğim gibi artık fazla aşağısında da ojeler yok. Note'un ojelerini zaten beğeniyorum. Pastelin ojelerini pek sevmiyorum. Bunun sadece toprak tonları vardı. Bir de şu anda Rossmann böyle talan olmuş durumda. Yeni yıla geçtiğimiz için ürünler yenilenecekmiş. Aklınızda bulunsun. Ama talan olmuş durumda ve indirimde böyle mesela tek ürünler var. Mesela bundan bir tane kalmıştı ve aşırı indirimdeydi. Bu Nivea'nın nemlendiricisi. Bu ürünü ilk defa alıyorum. Diğer kremlerini hep alıyordum. Gece ve gündüz kremlerini alıyordum. Onlar da kasa önünde şu anda indirimde. Aklınızda bulunsun. Şimdi bu kırışıklık karşıtı olarak geçiyor. Zararlı ışınlardan da koruyormuş. Öyle vaat ediyor. Bakalım memnun kalırsam eğer düzenli olarak bundan kullanabilirim. Ama gece ve gündüz kremlerini de öneriyorum. Onlar da indirimdeydi. Daha önce kullanmıştım. Bu sefer almadım. Bunu deneyeyim dedim. Bundan bir tane kalmıştı. Tabii diğer Rossmann mağazalarında vardır diye umuyorum. Şimdi bunu da önceki videolarımda hep tanıtmıştım. Bu kükürtlü sabun. Ben kükürtlü sabunların hep böyle hijyen olduğuna, doğal olduğuna inanıyorum. Fakat bazı kükürtlü sabunlarda böyle çok ağır kokuyor ve o da benim bulantıya yol açıyor. Bu çok hafif, aklınızda bulunsun. Hem doğal sabun hem de hem kükürtlü işte hem de nasıl desem ağır gelmeyecek bir sabun arıyorsanız bunu öneririm. Fakat bu cildi kurutuyor. Kimisi saç diplerini mesela yıkamak için kullanabilir. Daha sağlıklı olsun diye. Ama yüzünüzde kuruluk yapıyor. Yine de böyle yağlanma ve sivilceli olan bölgeleriniz varsa bunu öneriyorum. Kullanabilirsiniz. Hem boyut olarak da küçük. Kullanımı ideal. Onun dışında bu son ürünüm. <laughs> Ben böyle soft renkleri çok seviyorum demiştim. İşte böyle toprak tonlarını. Bu şekilde bir şeyler arıyorsanız eğer, dudak kalemi ve uygun fiyatlı arıyorsanız Golden Rose'unkini öneririm. Daha önce ben ikişer üçer kullanmıştım bunlardan ve bugün aldığım ürünlerin en uygunu da fiyat olarak buydu. Bunu yani böyle rutin market alışverişlerinizde alabilirsiniz. Bu çoğu markette de var bu Golden Rose'un dudak kalemi zaten.
Tabii ki başka markaların daha iyileri, daha kaliteleri de var. Biliyorum ama bunu dediğim gibi günlük hayatta hani çok sık kullanacaksanız, ne bileyim ruj sürmek istemiyorsanızdır, doğal bir görünüm istiyorsanız bunu direkt kullanabilirsiniz. Şimdi açayım, size rengini de göstereyim tam olarak. Ben somon rengi diyorum buna. Daha pembemsi renkleri de vardı ama ben dudak kaleminde pembemsi renkleri kışın çok tercih etmiyorum. Daha çok yazın kullanmayı seviyorum böyle pembe tonlarını. Bunu her zaman kullanabilirim. Bakalım şöyle göstereyim. Bu daha önce aldığımın bir ton koyusuymuş aslında. Şöyle göstereyim ama bu da sanki böyle çok cırt değil. Ama bunun bir ton açığını kullanmıştım. O da çok böyle şey yapıyordu, solduruyordu cildimi. Bu bir ton koyusu daha güzel bence. Sanki kremit rengini de andırıyor birazcık. Bunu öneririm. Yani çok uygun olduğu için alabilirsiniz. Altta dediğim gibi fiyatları da belirteceğim. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ürünlerimi yinelemek gerekirse videomu sonlandırmadan önce dediğim gibi indirimli olarak bunu öneririm. Bunu öneririm. Dediğim gibi yumuşatıcı aynı fiyatındaydı. Syoss diğer şampuanlara oranla daha uygundu. 15 TL civarındaydı. Diğerleri hep 20'nin üzerine çıkmış durumda. Bu sıvı sabun her gittiğimde indirimdeydi. Aloe veralı, hem kokusu da hafif ama dediğim gibi hafif böyle bir kadın parfümümsü kokuyor. Bu zaten hep aynı fiyatta, hep 10 TL. Bunu da öneriyorum. Kesinlikle öneriyorum çünkü içinde hem çok fazla var hem çok pratik kullanımı ve bunu stok yapmanızı söyleyebilirim. Bu da hep aynı fiyatta. Bu ikisi hep aynı fiyatta. <laughs> Yani bunları gidin alın bence. Şimdi videomu sonlandırmadan önce izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başta da söylediğim gibi benim küçük ailem diyorum size. Çünkü böyle samimi bir ortam oluştu. Bu videom böyle çok cıvıl cıvıl ürünlerle dolu olmadı. Birazcık daha az ürün tanıttım sanırım eski videolarıma oranla. Çünkü hiçbir şey yoktu. Talan edilmiş durumdaydı. Ben de sadece indirimden bu iki ürünü kapabildim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Eğer yeni ürünler gelirse videolarımın devamında daha fazla çeşit ürün tanıtmaya çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.